Heh, tamam, gönderildi. Şimdi Allah'ın izniyle kıymetli hocalarım sizlerle beraber bir sure-i celileyi de yani talim yapalım mı diye düşünüyorum ama Allah'ın izniyle bir tahkik okuyalım, tedvir okuyalım, hadir okuyalım. Bugünkü dersimizde böylelikle sonlandıralım diyorum inşallah. Ben buradan açayım Kur'an-ı Kerim'i. Sizler de benimle beraber inşallah tekrar edin kıymetli hocalarım. Evet. Kur'an-ı Kerim'i açalım şuradan. Evet, hemen paylaşım yapalım. Hı. Hocalarım geldi değil mi ekran? İnşallah okumaya başlıyoruz. Ekran geldiyse okumaya başlayacağım kıymetli hocam. Hı. Tamam, teşekkür ederim hocam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sondaki hareketlere, sondaki harflere, vurgulara çok dikkat edin kıymetli hocam. Tahkik. Sel bani İsrail kem ataynahum min ayetin beyineh.
Ve men ne yapacağız? İdgam ma'al gunne yaparken direkt gunne yaptığımız zaman harekeye gideceğiz. Ve men diyemeyiz. Harekeye direkt gidilecek. Ve men yubeddil ni'metallahi ni'metallah lafzatullah kalın. Ni'metallahi min ba'di ma ca'at diyeceğiz. Burada dururken şunu göstereceğim ben size. Burada dururken şöyle duracağız. Min mesela tahkik okuduğumuz zaman nefes yetmedi. Min ba'di ma ca'at. Bakın göğüse vurarak duracağız. Ama burada durmasak daha iyi, ama tahkik okuduğumuz zaman alıştırma yapacakken de harfin sesini, mahreç bölgesini geçmeyeceğiz. Min ba'di ma ca'athu fe innallaha şedidul iqab. Galgale önceki harekeye hükmederek okunacak. İkab. İkab demeyeceğiz. Kesre yapmayacağız. Kesra yani esre yapmayacağız. Şedidül ikab. Tedbire geçelim. Züyyine lillezîne keferul hayâtud dünya ve yesharûne minellezîne âmenû vellezîne ettekav fevkahum yevmel kıyâmeh vallahu yerzuku men yeşâ'u bigayri hisâb. Okuyacağız. Bakın seyir hızlanıyor. Mahreçler yine aynı. Okunuşlar yine aynı ama seyir hızlanıyor. Hadır. Kânen nâsu ümmeten vâhideten. Bak Filiz hocam, Serap hocam gördünüz mü? Yine 1,5 elif miktarı tutuluyor ama seyir hızlanıyor. Kânen nâsu ümmeten vâhideten feb'asallahu nebiyyîn. Metni arız değil mi? Caiz. Hadırda bir elife kadar düşüyorum. فَبَعَثَ اللّٰهُ النَّبِيِّينَ مُبَشِّرِينَ وَمُنْذِرِينَ.
Yine bir elife kadar düşüyorum. Ve munzirine ve enzele ma'ahumul kitab. Kitab. Galgale. Ma'ahumul kitabe bil hakkı liyahkume beynen nas. Beynen nas. Beynen. Bakın tahkikle durayım, tedvirle hadırla. Sizler de oradan anlayın. Beynen nas. Tahkik. Beynen nas. Tedbir. Beynen nas. Hadır. Bunun seyrini böylelikle ayarlamış oluyoruz kıymetli hocam. Şurada bitirelim. Hatta ayeti bitirelim. Tamam. Beynen nâsi fîmâ ihtelefû fîh. H'ye doğru vurduk yaptık. Ve mâ ihtelefe fîhî illellezîne ûtûhû min ba'di mâ câethum. Nefesim yetmedi, cezim yaptım. Mâ câ yapacak mıyız? Hayır. Burada iki elifi geçirmeyeceğiz. Min ba'di mâ câe diyecek miyiz? Hayır. Bir elife de düşürmeyeceğiz. Min ba'di mâ câethumul beyinat. Min ba'di mâ câethumul beyinatu bagyen beynehum. Ötüreyle. Beynehum. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق. Burada bir galgalenin üzerine durayım da sizler de iyice pekiştirmiş olun. Minel hakkı demeyeceğiz, hareket vermeyeceğiz. Minel hak bırakmayacağız, sertliğini vereceğiz. Minel hakkı ağzımız açık bir şekilde. Çok güzel. Minel hakkı ağzın netliğini böylelikle vermiş olduk. Minel hakkı bi iznih. Vallahu demeyeceğiz. Bakın ne kadar kalınlığı verirsek o kadar güzel. Vallahu yehdi men yeşâ'u ila sıratın müstakim. Vallahu yehdi men yeşâ'u ila sıratın müstakim.
Diye okuyuşumuzu yapacağız kıymetli hocalarım. Bizim okuyuşlarımızda önemli olan neydi? Seyirdi kıymetli hocalarım. Seyri hiçbir zaman kayıp etmeyeceğiz. Hocalarım bir de ben size bir şey sorsam. En son okuduğumda Nas suresinin talimini mi yapmıştık? Hı, tamam. Şimdi Allah'ın izniyle ne yapalım? Tebbet suresinin talimini yapalım. Sonra inşallah bitirelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebb. Burada şeddeli bir duruş yapacağız. Ve teb demeyeceğiz, kesmeyeceğiz. Çünkü burada iki tane B var. Ebi lehebin ve tebb diye iki B'li şiddetin vurgusunu yapacağız. Ekran değişmeli de hocam, ben onu ekrandan açmamıştım. İsterseniz şöyle kapatayım direkt. Estağfurullah. İsterseniz açayım. Hani zamanımız. Şuradan açayım ben size hocam. Şu an geldi mi hocam ekran size? Ekran geldi mi hocam? Heh, tamam, tamam. Evet. Bir daha başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebb. Ağzımızı açacağız. Ma Sakine gideceğiz. Ma agna anhu maluhu ve ma kasab. Burada bir kere kasab tep ve tepten ayıran özellik burada zaten. İki tane şeddeli yok. Burada bir tane sakin vurduğumuz için direkt keseceğiz. Ma burada sakine gideceğiz. Agna anhu anhu anhu. Burada sakine hareket vermeyi tamamen keseceğiz. Anhu git sakini ver. Ondan sonra h'ye geç. Anhu anhu demeyeceğiz. Ma agna anhu maluhu ve ma kasab. Kasab. Seyas seyas seyas. Kökü kalkıyor. Seyasla naran zâte lehebin ve imra'etuhu. Direkt. Hammâletel hatab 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 diye güzel bir şekilde şiddeti, kalgaleyi vermiş oluyoruz. Fi cidiha, fi cidiha. Bakın burada hepsi neredeyse üç harf peş peşe kesralı okunduğu için mahreç bölgelerine direkt gidiliyor. Fi alt dudağın kanı, C üst dudak dilin ortası damağın ortasıyla D, Da, D, T üstlerin yerlerin nefs alası. Fi cidiha. Bakın burada mahreç bölgelerimizin güzelliği böyle anlatılıyor. Fi cidiha hablum min mesed. Şimdi bunu ben şurada örnek vereceğim. Yapılan hatalardan en bariz hatalardan biri hablum min mesed derken fi cidiha hablum diyor adam direkt sanki galgaleyi de yapmıyor. Hareket veriyor mu vermiyor mu o da belli değil. Ama direkt nama geçerek galgalenin sıfatı yani B'nin sıfatını direkt yok saymış oluyor. Yapmayacağız. Fi cidiha hablum hablum mi lum min mesed diye bu şekilde güzel vereceğiz. Mesed yapmayacağız. Mesed fethayla bitirmiş olacağız. Mesed yapacağız. İnşallah güzel bir şekilde kıymetli hocalarım bitirmiş olacağız. Canlı yayınımız burada sonlanmış bulunuyor. Allah.